Hocam.
Ha, afet yönetimi ya kısaca
Mikdat Hocam buyurun. Sonrasında konuşuruz. Yani şöyle bir şey de anlaşılsın istemiyorum bu arada. Bunu da konuşuyoruz. Yani hakikaten ortada bir senedir gece gündüz koşturan, izleri silmeye çalışan, büyük gayretler ortaya koyan bir sürü insanımız var.
ben buran,
E, kurumumuz var. Buyurun.
buranın valisiyle biz sürekli görüşüyoruz, Mustafa Masatlı. Yani sürekli arayışta bir şeyler yapıyor, gece gündüz çalışıyor adam yani bu tamam. Tabii ki yıkım çok büyük. Bu da afet yönetiminin birinci hatta sıfırıncı kanununu ihlal ettiğimizden dolayı.
Tabii tabii yani hiç.
Afet yönetimi iki parçadan oluşur. Bir risk yönetimi, bir ikincisi kriz yönetimi. Bazen Türkiye'de afet ve kriz yönetimi deniyor falan. Kavramlar çok kötü, uçuş yok, yanlış kullanıyoruz. Afet yönetiminin ilk müdahale bile, afet arama kurtarma müdahale bile bu birinci evredeki risk yönetimiyle başlar. Risk ve zarar azaltma. Yani biz mevcut tehlikeyi belirleyeceğiz. Tehlikeyi belirledikten sonra riski belirleyeceğiz ve riski azaltacağız. De, afet deprem olmadan önce ama bunlar olması lazım. Şimdi mesela örnek İstanbul üç yüz kırk bin bina arama kurtarma ihtiyacı duyacak. üç yüz kırk bin bina için hazırlık yapmak mümkün değil. Dünyada hiçbir ülke Samanyolu galaksisi değil. üç yüz kırk bin binayı afet yönetimi der ki sana üç yüz önce arama kurtarmadan her şeyden önce üç yüz kırk bin binayı üç yüz kırk binaya indireceksin.
Ama nasıl indireceğiz hocam? O da çok büyükmüş.
İşte nasıl onun da biz ama o kadar bir kere müsaade etmeyeceksin. Şu anda bile bakın bizim şu anda problemimiz araba yine yanlış yolda hızla gidiyor. Biz daha riskin büyümesini durduramamış durumdayız. Hala yerleşim alanları derelere yayılıyor. Hala millet kolon kesiyor. Hala kat atıyor yani hala risk büyüyor. Biz riski bir kere kontrol altına tutup küçültmemiz lazım. Yönetilebilir, tolere edilebilir seviyeye indirgemedikten sonra kriz yönetimiyle yapacak fazla bir şey yok. Biz kafayı yanlış takmışız yani oraya. Tersten anlamışız afet yönetimini.
Olduktan sonrasına odaklanıyoruz diyorsunuz.
O, evet, tersten anlamışız afet yönetimi. Yani afet olduktan sonra ben bunu yöneteceğim. Yönetemezsin. Afet yönetimi bile bir üçgeni vardır. Ters üçgen. Burada yukarıda kabul edilmez risk denir. Afet. Bunu aşağıya tolere edilebilir, yönetilebilir seviyeye indirgemektir afet yönetimi. Ondan sonra geri kalan riski sıfırlayamazsın. Rezidül risk için hazırlık yapacaksın. Ya biz burada sınıfta kalıyoruz. Ondan sonra yaptığımızı afet yönetimi, kriz yönetimi denmez. O kriz yönetimi değil o. Türkiye'nin bir an önce kriz yönetiminden risk yönetimine dönmesi lazım. Zaten Türkiye'nin kanunları da hep risk yönetimi der. Kriz merkezi kanunlarda yoktur. Kriz yönetimi kanunlarımızda yoktur bizim. beş bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanun, yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanun.
Yani kanun doğru, uygulama yanlış.
Doğru uygulama, biz krizciyiz. Kriz seviyoruz abi ya. Kriz masaları, kriz merkezleri.
Hocam, hocam e, uygulamayacağınız e, kanunlar, yönetmelikler hiçbir işe yaramıyor. Yani onun için öncelikle hayır hayır yani çıkarıyoruz ama İşte oradan buradan kes yapıştır, işte yönetmelikler dahil olmak üzere.
Aa, hocam bin dokuz yüz elli dokuzda çıkmış hala.
Onun için ben kamu yapılarını örnek veriyorum.
Onlar da
Depremden sonra gittiğim her deprem bölgesinde ilk gördüğüm yıkılmış kamu yapıları, hastaneler, okullar, yurtlar, işte aklı itfaiye binası yıkılır mı?
ya hocam dere yatağında bile var kamu yapısı.
Bakın dere, de, dere yatağına hocam sizi anladım, yapmasınlar.
Cami de var.
Ama şimdi şimdi
<laughs> Şimdi hocam ben şey bitireyim şu afet yönetimini.
hay hay.
Hocam bizim kriz yönetiminden risk yönetime dönmemiz lazım. Dünya Bankası Afrika'da kampanya açmış. Kriz yönetimi risk yönetimine geçiş diye. Biz bunu daha düşünmüyoruz, konuşmuyoruz. Yani bu kadar büyük bir
Hep böyle miydi bu bu arada? Yani Türkiye'de Cumhuriyet tarihi boyunca buyurun.
Türkiye'de hocam, bu Türkiye'de hocam bu Balkan Savaşlarından sonra bozuldu bu şehirler. Çok büyük göçler aldık.
Doğru.
İstanbul, İstanbul bütün şeyler şey oldu. Altyapı her şey yok oldu. Bizim şimdi yapmamız gereken hocam, ben olsam mesela Cumhurbaşkanı'na bir kere görüştüm ama anlatamadım bunu. Cumhurbaşkanı gelip İstanbul'a vali, belediye, belediye, S T K hepsini toplayıp her şeyi durdurup her kuruşumuza kadar demin arkadaşım anlatmaya çalıştığı bina eğer uygunsa dışarıdan çer- çelik çerçeveyle toptan göçmeyecek şekilde güçlendirmek, insanları bu tabut evlerden çıkarmamız gerekiyor bir an önce. Yoksa bu kadar bina yıkıldıktan sonra ne, bunun sevk ve idaresi, koordinasyonu, yardımların gönderilmesi falan mümkün değil. İmkansızı planlıyoruz biz.
Daha uzun tabut evler yapıyoruz hocam.
Ya şimdi bana bir Japonya'da ben e, çok gidip geliyoruz. Japonlar afet yönetimimizi oradan öğrendik. Bana Japon profesör diyor ki sizin diyor gökdelenlerin diyor çoğu diyor Avrupa'dan Amerika'dan kopya diyor. Ama orada diyor deprem bölgesi değildi diyor orası. O deprem bölgesi olmayan
İşte benim en başta söylediğim şeye geliyoruz yani.
Evet.
gökdeleni kopyalamış. Sen diyor kal burada gitme buna diyor adam ya. Şimdi hocam afet yönetimi risk azaltmadır. yüz liran varsa yetmiş lirayı risk azaltacaksın. Ondan sonra yönetebilir risk için hazırlık yapacaksın. Yıkıldıktan sonra hocam en iyi kriz yönetimi krize girmemektir. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Risk yönetimi kriz yönetimi değil mi? Eğer risk yönetimi yapmazsanız kriz yönetiminde K ile R arasında E koyun. Anladınız mı?
Peki so, somutlaştırırsak yapmamız gereken şey şu an nedir?
Yaptığımız bizim bu. Hocam somutlaştırırsak ulusal sefer... Se, AFAD'ın hocam.
Mesela AFAD nasıl yapılanmalıdır?
Hocam AFAD ne yapsın?
Ne yapmalı, ne yapmamalıdır?
AFAD hocam, AFAD bir koordinatör kurum ve sadece hazırlık ve müdahaleyle sorumlu. Her şey AFAD'a üstüne yıkılıyor bu. Bütün bu bina stoku, binaların yapılması AFAD'ın sorumluluğunda değil. Bu Çevre Şehircilik Bakanlığı. En son mecliste bir komisyon kuruldu. Ben onlara Şehircilik ve Afet Yönetimi Bakanlığı kurulması teklif ettim.
Evet.
Çünkü riskle kriz bir arada değil bizde. Bir yanda risk büyüyor, tümör.
Vücudun her tarafını yayılmış. AFAD'a diyorsun sen bunu ameliyat et. Nasıl edecek adam? Bütün ölmüş yani aslında. AFAD hocam afet planları yapmak, koordine etmek ve müdahaleyi sevk etmekle.
Orada biraz hocam AFAD'ın şöyle şimdi ilk şöyle ilk kuruluş döneminde bu söylediğiniz şöyle ilk kuruluş döneminde özellikle Beşir Atalay e, kurarken ve Sayın Fuat Oktay o dönem başkanlığında sekiz tane daire başkanlığı vardı.
İnşa da, inşa da afetin işi değil. Koordinatördü.
Bir e, başkan ve bu söylediğiniz risk ve e, yani işte o dönem bir şeydi.
Ben de Fuat Oktay'ın danışmanıydım.
Mesela fakat şimdi depreme de karşı, hava durumuna da, e, Kandilli Rasathanesi'ne de <laughs> yani.
Koordinatör bir kurum olarak kuruldu. İşte o, eğer sorsanız bana şu anda ilk yapılması gereken ne? Bu ders depremden alınan dersler, AFAD'ı tekrar yeniden bir koordinatör kurum haline getirmektir derim. Toplum tabanlı afet yönetimine geçiş derim. Sivil, sivil kılavuz savunma kılavuz sisteminin kurulması gerektiğini, İtfaiye Genel Müdürlüğü'nün kurulması gerektiğini derim. Yani bunları söylerim. Bir de bütün kent, deprem bekleyen kentlerin yeniden nasıl imar edileceğini şimdiden planlanması gerektiğini söylerim ama bunlara sıra gelmiyor hocam. Çok problem var.
Sivil savunmada da e, bir takım gerilemeler var.
Evet.
AFAD da hocam şimdi koordinatör kurumdan çıkıp operasyonel kuruma geçti. Demin işte Bey'in söylediği gibi yani sismik ağ çalıştırıyor. Hava durumu, fırtına tahminleri, çadır kurmak, arama kurtarma, bütün bunları AFAD üstlenmiş durumda. Aslında AFAD çubuk sallayan, Cumhurbaşkanı Senfoni Orkestrası'nın çubuk sallayan maestro gibi olması lazım. Karşısındaki bütün çalgıyı yönetecek. Ama karşısındaki kurumlar AFAD'ın işlerini yapamadığı için AFAD da bunları üstüne almaya kalktı, kalkıyor. Yani şimdi Türkiye'de sivil toplum kuruluş, kurullar, yani kamu kurumlarını bir kurumun yönlendirmesi, çalıştırması çok zor.
O da devasa bir bakanlığa bağlı.
O, o, o da şimdi hocam FEMA mesela Amerika'da, ben orada da çok eğitimler aldık.
Yani
Başkana bağlıydı.
hı hı.
Başkana bağlıyken çok iyi çalışıyordu. Onu da şimdi İç Güvenlik Bakanlığı'na bağladılar, bürokrasi. Hocam afet yönetiminde bürokrasi öldürür.
Evet.
Bu bürokrasiyi
Azerbaycan'da da hepimiz bulunduk. Fevkalade Haller Bakanlığı var hocam.
Evet.
İtfaiye Teşkilatı da onun bünyesinde. Yani Türkiye'de de mutlak suretle bir Afet Bakanlığı kurulması gerekiyor.
şimdi bizde itfaiye, itfaiye hocam itfaiye şimdi Türkiye'de belediyelere tabi ama standartları yok.
Evet.
Mesela Türk Standart Enstitüsü gibi bir itfaiye kurul, genel müdürlük kurulabilir. Bugün hocam Alman, İstanbul itfaiyesi Alman diyelim.
Hı hı.
Kocaeli Hollanda şeyleri değil.
Yeknesak değil.
Bunlar bir araya. Hocam sivil savunma birliği diye bir şey yok.
Şey olarak, teçhizat olarak mı söylüyorsunuz bunu?
Her şey teçhizat, eğitim, mantık.
Bakış açısı.
Öyle mi?
Tabii hocam bizim itfaiyeci, itfaiyemiz ayağa kaldırmamız lazım.
O niye öyle?
E işte ilgilenin yok. İtfaiyecilik meslek de sayılmıyor.
Nasıl yani?
Öyle yani sürgün yeri çoğu zaman belediyede. Hocam arama kurtarmanın temeli itfaiyedir. Sivil Savunma Birliği diye bir şey yok dünyada. Bizde var. Türk iş bunlar. Yani itfaiyenin bir kere ayağa kalkması lazım. Arama kurtarma itfaiyenin işidir. Toplum tabanlı afet yönetiminde sivil savunma sistemini geri getirmemiz lazım. Allah göstermesin bir savaş çıksa cephe arkasında şu anda sivil savunma diye bir şey yok.
Bunlar acil yapılması gereken şeyler.
Mesela İtalya'da öyle hocam, biliyorsunuz. İtalya'da itfaiyeciler.
Hocam size söz hakkı da vereyim bu arada. Buyurun.
Yo yo hayır.
Bayağı uzun zaman oldu.
Yo yo ben sadece bir katkı olsun diye.
Buyurun.
İtalya'da gerçekten bu deprem sonrasındaki arama kurtarma e, işlerinde itfaiyeler çok büyük rol alırlar.
Hocam,
Artı tabii.
Japonya'da, Amerika'da.
Bu arada okullarda sivil savunma dersi vardı eskiden ve sivil
Şu an yok.
Hakikaten.
savunma kolu vardı.
Ben,
Şimdi o da
Evet, şu an yok mu?
Ne kadar önemli.
kalktı.
ben sivil
<laughs>
Yok mu şu anda?
savunma kolu
Yok, şu anda yok.
Neden yok?
ben sivil savunma kolu üyesiydim.
Ben de.
O
<laughs>
Ha, hakikaten öyle.
neden yok?
Hocam ya
Niye kaldırıldı okullara?
Bilmiyorum.
işte hocam şu anda toplum bakın afetlerin hani çok tartışıldı ya burada, afet nerede, ilk üç günler yok falan.
Gereksiz gördüler herhalde.
Gerçi orada da sevk idarede büyük problem oldu. kırk bin tane asker mesela yirmi Şubat'ta arayüze girdi. Neden iki Şubat, üç yani altı, yedi, sekiz Şubat'ta sevk edemedik? Çünkü olayı anlayamadık. Şimdi hocam bu arama kurtarmadaki sıkıntının yanı sıra unuttum <laughs> söyleyeceğimi. Ne diyordum? Ya e, hani bu arama kurtarma işi hocam. Şimdi deprem oldu. Şu anda oldu şurada. Biz bizeyiz. Bizim birbirimize yardım edebilmemiz lazım. Bu fayların kaç tane nereden geçtiği gibi böyle farkındalık eğitimi değil. Beceri eğitimi. Toplum tabanlı afet yönetiminde altın saatler diye bir kavram vardır. yetmiş iki saat. Neden altın saat? Ölümler bu saatlerde gerçekleşiyor. Küçük dokunuşlar hayatta bırakıyor seni. Vatandaşın beceri eğitimi yok. Biz de fayları ezberletip durdular. Nerede?
Okuldan başlamaz mı hocam? İlkokul birden öğretsinler.
Fay hocam, bu fay hocalar işte. <laughs> Faylar şuradan geçiyor buradan.
Şimdi hocam, hocam ben şu afet şeyiyle ilgili, risk yönetimiyle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum da.
Bıktıklar bu faylardan. Dur bitireyim şu. Bitireyim tamam söyle hocam.
Buyurun.
Ben hepsini ben konuşacağım burada. Tek hocası ben miyim?
Yok, hayır hayır, estağfurullah, sizin konuşmanızı ilave yapacağım.
Ha, şimdi hocam bakın. E, afet yönetiminde şöyle şey daireler vardır. Deprem oldu. İlk daire aile, birey, çalışma arkadaşları. üç dakika. Sonra otuz dakika konu komşu birbirine yardım eder. Eğer sağlamsan konu komşu gider. Hilti gerekmeyen böyle basit şeylerde tırnaklarla çıkarırlar vatandaşı. Ondan sonra üç gün sonra yani üç gün sonra yetmiş iki saat sonra profesyonel ekipler gelir. Yani bizde de öyle oldu. Bizde de yani bizim daha büyük bir olay.
Çok büyük hocam. Yani kim gelse o bir şey yapamaz.
Bizde ama yapamaz yani o yok böyle bir afet yönetimi. Şimdi hocam bizde vatandaş birbirine yardım edecek kabiliyeti yok.
Yani ne yapsak olmaz ya.
Konu komşunun şeyi yok. Sivil savunma.
Hocam herkes enkaz altındaydı zaten.
Evet burada öyle.
Çevre iller enkaz altındaydı.
Ama işte bu kadar yıkım, bu
Ulaşım yoktu.
Çok büyüktü ya.
kadar yıkımı nasıl becerdik? Bu en büyük marifetimiz bu yıkım.
Çok büyüktü.
Hocam bunu böyle düşüneceksiniz. Herkes düşünecek ki ilk yetmiş iki saat devlet yok. Ben bir ilk yardım eğitimi, yangın söndürme, bunların yani seferberlikle hocam askerden itibaren öğretilmesi lazım. Bu PowerPoint sunumlarını bırakın.
Niye asker hocam?
Biz bunu öğretmeyi niye bıraktık okullarda?
İlkokul birden itibaren değil mi?
Ha şimdi Japonya'da hocam, şimdi Amerika'da deprem dersi yok. Her derste afet deprem öğretiliyor. Mesela ben benim kızım mesela okuldan gelip soruyorum, kız ne öğrendin? Yani okulda ne öğretiyorlar Amerika'da? İşte yangın olunca sen bu şarkıyı söyle, bu şarkı sana ne yapacağını yangında söyleyecek.
Ne güzel.
When, when fire is occur, sing the song diye anlatıyorlar. Şimdi mesela resim dersinde, müzik dersinde, beden eğitim dersinde, fizik dersinde hepsi afet konuları işleniyor. Afetle ilişkili olarak, hayatla ilişkili. Bizde böyle değil ki, adam diyor ki ders koy. Ya evet, aynen öyle.
Çocuğun zihnine nakşediyor aslında süreç içerisinde yani. Bir melekesi oluyor onun aslında.
Ya hocam, işte hocam mesela yıldırıma, statik elektriği anlatırken yıldırıma bağlıyor bunu. Hayatta ilişki kuruyor. Onun için ders koymuyor. Şimdi biz de trafik dersi koyalım. Yok efendim şu ders, öyle değil. Ders koysan ne yapar?
Milli Eğitim müfredatı değişiyor şimdi. Bir ihtimal ve umut olur mu bilmiyorum ama
Ama hocam her toplumun da kendine göre orijinalitesi farklı. Amerikalıların müzik olarak eğitimini alır.
<laughs> Sen de hocam her fırsatta,
Türk toplumu da farklı alır yani.
Yaşayarak alır.
hocam bak beden eğitim dersinde afet hareketleri öğreteceksin. Resim dersinde adamlara diyorlar ki bak şimdi AFAD meteoroloji uyarıyor değil mi? Sel yıldırım gelecek, vatandaşlar dikkatli olması rica olunur. Aha vatandaşsınız, nasıl dikkat edeceksin yıldırımda selde? Hiçbir derste hiçbir yerde öğretilmiyor bunlar. Ama dikkat etmemizi rica ediyorlar. Şimdi Amerika ne yapıyor adam, adam dersler, resim dersinde? Yıldırımda bunları yap, bunları yapma. Sonra diyor ki bunları resim yap diyor bunu. Ya bunlardır hocam, afet yönetimi bu. Müziğiyle, eğitimle, hareketleriyle, fizikle, matematiğiyle. Yoksa ders koy kuru kuru hiçbir anlamı yok. Görgü dersini aldık.
biraz pratiği de tatbikatların da ne olduğunu gördük.
Hocam, ha, tatbikatlar ayrı bir şey.
Hocam buyurun. Söz hakkı.
Damla adam müdürünü ve tatbikatı, o da bir Türk işi yani. Tam bir şov.